Bugün ben hakimim, sen de suçlusun. Burada hatırını sayar belleme. Bugün ben hakimim, sen de suçlusun. Burada hatırımı sayar belleme. Senelerdir böyle seyrek saçlısın. Şu kel başıma da kıyar belleme. Kaç senedir böyle seyrek saçlısın. Gelir şu kel başa kıyar belleme.
Adamın üstüne çok gitme yavrum.
Elestü bezminde verdim ikrarı, gayrı ikrarından cayar belleme. Elestü bezminde verdim ikrarı, gayrı ikrarından cayar belleme. Sağ yanıma geldin kör şeytan gibi, ben bugün sana burada uyar belleme.
Vay vay vay.
Sağ yanıma geldin kör şeytan gibi, bugün burada sana uyar belleme. Bugün burada sana uyar belleme.
Yanarsın yanarsın pişersin sonra, pişersin sonra. Şu yüce dağları aşarsın sonra, Hakkı emmim gibi düşersin sonra, beni de ayağa kayar belleme. Hakkı Tanrıkulu gibi düşersin sonra, beni de ayağa kayar belleme. Hakkı emmi kusura bakma.
Gerçek dostum isen doğruyu söyle. Gerçek dostum isen doğruyu söyle. Yanlış dostla yolum işim hiç olmaz böyle. Hakikatlı bir söz gelmiyor dile, yalan sözlerini duyar belleme. Hakikatlı bir söz gelmez ki dile, yalan sözlerini duyar belleme, duyar belleme.
Mümtaz sağlam dertli bağrını döver. Mümtaz sağlam dertli bağrını döver. Böyle ustasını her zaman över. Çukurova halkı aşığı sever. Dinlerken sıkılıp bayar belleme. Çukurova halkı ozanı sever. Dinlerken sıkılıp bayar belleme. Hani alkış yok mu?
Süphandereliyim, başta kar bende, yüreğim yanıyor içim kor bende. Asla çıkmaz kardeş durur sır bende, sırrını ellere yayar belleme. Asla çıkmaz kardeş durur sır bende, sırrını ellere yayar belleme, yayar belleme.
Sağ olun, var olun efendim.